Etrafını sarıldı, eller havaya.
Sakın yanlış bir harekette bulunmayın.
Dışarıdaki o ses de ne?
Patron, polisler geldi, basıldık.
İmdat! Kurtarın bizi, imdat! Bunlar bizi kaçırdı.
Lütfen yardım edin.
Üçten geriye doğru sayacağım. Yavaş yavaş dışarı çıkın. Üç, iki, bir. Dalıyoruz içeriye beyler. Takip edin beni. Herkes ellerini kaldırsın. Kaldır kaldır elleri kaldır.
Amirim, ben patronu aldım.
Ben zombileri kurtarıyorum. Ne oluyor be? Biz iş adamıyız. Kapat çeneni, yalan söylemeye utanmıyor musun sen? Sen azılı mafyasın. Kaç yıldır senin peşindeydik. Sonunda yakaladık.
O suçlu amirim bizi zorla burada tutuyor.
Dahası da var, o herkesi işkence etti.
Biliyoruz zombiler, bize bunları anlatmanıza gerek yok. Bundan sonra Kodes'te yaşayacaksın patron kılıklı. Şunları çabuk arabalara götürün, gözüm görmesin.
Hata ediyorsunuz, biz sadece iş adamıydık.
Babacığım, <laughs> ters kelepçe ettiler bizi.
Bunun hesabını sorduracağım, soruşturacağım.
Kapat çeneni, boş konuşma, seni gidi mafya kılıklı.
Yaylanın hadi bakalım naş naş, artık yirmi yıl mı yatarsınız, otuz yıl mı yatarsınız?
Bir kırk yıl yatarı var bunların. Siz gününüzü göreceksiniz zombiler. Sizi ölüm listesine yazdım.
Boş konuşma, arabalara koyun şunları.
Ana gittiler. Polisler mafyanın kalıntısını toplamadı. Ana oğlum ki şurada silahlar olacaktı. İşte teçhizat sandığı.
Polislerin bunları almadığı iyi oldu.
Evet oğlum, şu yeni kıyafetlerimizi giyelim. Tamam, artık bizi bundan sonra tanıyamayacaklar.
Baba bizim çok fazla paraya ihtiyacımız var. Parayı nereden bulacağız?
Oğlum bekle, her şeyin sırası var. Önce şu malikaneden bir kurtulalım. Atla arabaya. Aklımda birkaç fikir var. Aslında market falan soyabiliriz.
Deli deli konuşma baba, markette para olmaz ki.
Hii, o da doğru. Ana bize daha büyük şeyler lazım.
Beni şimdi dinleyin. Bu bir milyon doları güvenli bir şekilde İskender Bey'e ulaştırmalıyız. Duydunuz mu?
Şunun şurasında bir şey kalmadı. Malikane hemen şurada.
Çok dikkatli olmalıyız. Bu bir milyon doları güvenli bir şekilde götürmeliyiz. Bu dondurmacı arabası umarım iş görür. Polisler işkillenmez. Hadi atlayın arabaya. Bir milyon doları şöyle koyayım. Para güvende. Atlayın.
Babacım şuradan birileri geliyor.
Oğlum sesini çıkarma, iş dur, bir nereye gidiyor?
Etrafımız güvenli değil mi?
Hiç kimse bizi anlayamaz bu dondurmacı arabasında.
Doğru diyorsun. Bunu İskender Bey çok iyi düşündü. Baksana, herkes bizi dondurmacı sanıyor. Hey!
Durun bakalım, güvenliğinizi doğrulamamız gerekiyor.
Biz İskender Bey'in adamlarıyız. bir milyon doları getirdik.
İn hemen arabadan, in dedik sana.
Tamam be, iniyorum. İndim işte. Ne yapıyorsunuz be, ben de sizdenim.
Sakin olun beyler, bu Ahmet'miş.
Tabii Ahmet'im, görmüyor musun? Bir daha sakın bana karşı böyle davranmayın, yoksa size var ya. Pardon abi, İskender Bey herkesi taramamızı söyledi. İyi be, tamam. İskender Bey söyleyin, parasını getirdim. Tam tamına bir milyon dolar.
İskender patron, bir milyon dolarınız geldi.
Güzel, Ahmet'i çağırın bana.
Emredin efendim.
Ahmetciğim, işi başarmışsın, tebrik ederim seni. Peşine polis falan takmadın değil mi?
Hayır İskender Bey, dondurmacı arabasıyla geldim, hiç kimse bir şey fark etmedi.
Güzel, seni tebrik ediyorum çocuğum. Seni terfi ettim, artık Ahmet Bey değil Ahmet patron oldun.
Sağ olun İskender Bey, utandırıyorsunuz beni.
Hadi şimdi önümden çekil, işlerim var.
Emredersiniz.
Baba, dondurmacı arabası buradan döndü.
Tamam, şu ileriye gitti değil mi?
Evet ama burada arabayı park et.
Tamam dur, şuraya park edeyim, hiç kimse anlamasın. Tamam, buradan sonrasını yürüyeceğiz artık. Dondurmacı arabası tam nereye girdi görebildin mi?
Şu soldaki malikanenin içine girdi.
Emin misin?
Eminim.
Tamam, o zaman beni şimdi iyi dinle. Bu dondurmacı arabasının içindeki bir milyon doları onlardan almalıyız. O parayı çok ihtiyacımız var.
Ama sen içeriye gelmedin mi? İçeriye baksana.
Ee, ana! Burası mafya adamlarıyla dolu. Önce onları kaldırmalıyız. Gel, takip et beni. İşleri çok gizli yapmalıyız. Sniper silahını al eline. Şimdi vur dediğim zaman vur.
İşte tamamız oradalar, vur baba.
Şu zombileri yakalayın.
Al sana geber.
O bir milyon doları nereye sakladınız ha?
İskender Bey'in bir milyon dolarını almak için gelmişler. Hani Ahmet peşine adam takmamıştı. Aa!
Ah, kapıdakiler bitti.
İskender Bey, çok büyük bir sorunumuz var.
Ne oldu gene çocuğum, işlerim var, görmüyor musun?
Patron, bu çok önemli. bir milyon dolarınıza göz dikenler var.
Onun ben gözünü çıkarırım. Kimmiş lan o gözünü diken?
Kapının önünde iki zombi var. Adamlarımızı öldürdüler.
Bak sen şu karatalara, oyun oynamak istiyorlar. Biz de oynarız o zaman. Kapının önüne bir ordu dolusu adam getirin çabuk.
Yanlış adamlara çattınız zombiler. Elinizdeki silahları çabuk bırakın.
Anne o ne be?
Kapının arkasındaki adamları gördün mü?
Baba çok kalabalıklar, onlara gücümüz yetmeyebilir.
Hemen elinizdeki silahları bırakın dedik size.
Bırakmayacağız, bize hemen o bir milyon doları getirin.
Getirmezseniz burayı havaya uçururuz.
Nasıl uçuracaksın be?
Sen elimdekine baksana.
Ee, ana yapma sakın.
Kapının arkasına mayın döşedi.
Bombalar aktif, geri çekil baba.
Saldırın!
Ana çok kalabalıklar, pompalı silahını kullan.
İskender Bey'in adamlarıyla uğraşmayacaktınız. Hiç kimse İskender Bey'in parasını alamaz, anladın mı?
Sadece parayı istiyoruz, size zarar vermek istemiyoruz.
O işi geçeceksin canım. Aa!
Aa, bunlar bana çok fena vuruyor oğlum.
Baba geri çekil az.
Al sana. Senin de kafanı al al.
Bize hiç bulaşmamalıydınız zombiler.
Aa! Bir düzine adamı yok ettik. Oğlum yukarıda da var, sağda şunlara da.
Patron çok kötü bir haberimiz var. Bu zombiler bir düzine adamımızı yok etti.
Desene iş ciddileşmeye başladı. Helikopterimi getirin, kaçış vakti. Bir milyon dolarımın saklı olduğu yerdeki su tuzağını aktifleştirin çocuğum, oldu mu? O parayı alamayacaklar.
Emin misiniz patron?
Eminim çocuğum, dediğimi yap. Çocuğum helikopteri dikkatli sür, baksana arkadan ateş açıyorlar.
Durun dedim size, hiçbir yere kaçamazsınız.
İşte patron, şu sizin balkondaki zombiler bir milyon dolarınıza göz dikti.
Onların gözünü çıkaracağım, uzaklaştır beni.
Ah, omzuma mermi geldi İskender Bey. Ah, kontrolü kaybediyorum.
Dikkatli sür çocuğum, ağır ağır git.
Aa, elimizden nasıl kaçırırız onları?
Neyse baba boşver. Hadi biz şu bir milyon dolar alalım.
Alalım da nerede ki para acaba? Hey, çabuk konuşun, nerede bir milyon dolar?
Asla bulamayacaksınız.
Hiçbir yerde bulamazsınız. <sighs> Söylemeyeceklerini tahmin etmiştim.
Şu kitapta bir şey yazıyor.
Ana burada bir milyon doların yeri yazıyor. E, bir milyon dolar yeraltı sığınağında.
Çabuk hızlı ol.
<sighs> Yeraltı sığınağı dediği ne ki acaba? Ana burada hiç yeraltı sığınağına benzer hiçbir şey görmüyorum.
Uzaklaşın buradan.
<sighs> Onlar temiz. Ana burası bir yere gidiyor.
O buz dışarıda kapı değil miydi?
Öyleydi. O ne la? Ana bir tane kapı. Açtım. Ee!
Gizli sığınak Dediği burası olabilir.
Oğlum zırhını çıkar. Tek bir şansımız olabilir. Hadi beni takip et. bir milyon doları sanki çok yaklaştık gibi hissediyorum. Ana geldik valla. Burası nereye gidiyor ki? Aa!
Dikenlere dikkat et.
Sen şu lazerlere bak. Dur bekle. O lazerlere tam bir şekilde atlayış yapmalıyız. Aa!
Yavaş yavaş lazerlerin üstünde basa basa in.
Tamam. Buradan da şuraya. Oh, lazerlerden inmeyi başardık. Ee, o ne la?
Ana bu ölüler İskender Bey'in bir milyon doları çalmaya gelenlerden olmalı.
O nasıl bir su be Allah?
O su değil zehir.
Acele etmeliyiz. Bu ne be? Burası sadece dümdüz bir duvar. Hiçbir şey yok.
Nasıl hiçbir şey olmaz be ya? Gizli kapı.
Ee, ana bu hazine. İşte bir milyon dolar.
Al baba götür çabuk. Baba acele sular geldi.
Ne diyorsun oğlum, ne suyu? Ana o ne be?
Baba İskender Bey tuzak kurmuş buraya. Çabuk alabildiğimizi alalım ve kaçalım.
Koş, acele et oğlum. Vaktimiz çok kısıtlı. Lazerlere dikkat et.
Eh, eh, eh. Paranın birçoğu sığınakta kaldı baba.
Oğlum canımızı kurtardığımıza şükredelim. Hemen koş şu sandıkları şuraya. Oğlum kaç dolar çalabildik?
Baba yaklaşık e, üç yüz elli bin dolara yakın.
altı yüz elli bin dolar şimdi suların içinde kaldı mı diyorsun bana?
Bu parayı da çalamayabilirdik.
Doğru diyorsun oğlum. Elimizdekiyle yetinmeyi öğrenmeliyiz.
Aa, omzum İskender Bey. Ah, dayanamayacağım. Çok üzgünüm.
Çocuğum sen gariz misin? Neden helikopteri süremiyorsun?
Ah, üzgünüm efendim. Omzum çok kötü.
Sana beni buralardan götür dedim çocuğum.
Babacım, ne yapıyorsun? O eldeki silah şeytan doldurur. Dur, yapma.
Şeytan değil, ben doldurdum.
Geber.
Arkadaşlar İskender Bey'den çaldığımız üç yüz elli bin dolarla şimdi bir sığınmaya gideceğiz.
Siz de şimdi videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.
Biz sığınmaya gidene kadar da ekranda şu an çıkan iki videoyu da tıklayıp izlemeyi unutmayın. Tıkla tıkla.
Sağda solda çıkan videoları tıkla tıkla tıklayıp izle.
Hoşça kal, bay bay.